Selam, size kıtır poğaçalar yapmaya geldim. Tarifteki ismi poğaça ama poğaça kadar yumuşak olmadığı için ben kıtır poğaça diyeceğim. Peynirli kıtır poğaçayı yapabilmek için. Öncelikle yarım çay bardağından bir tık daha fazla sıvı yağ ilave ediyoruz. Daha sonra 2 tane yumurtayı çıt çıt kırıyoruz. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını üzerlerine sürmek için ayıracağım. O yüzden bir tanesinin beyazını içine, sarısını dışına ayırıyorum. Bu şekilde ayırarak sarısını kenarda bekletiyorum. Biraz fazla bekleyeceği için üstü kuruyabilir. O yüzden streç film çekebilirsiniz. 1 su bardağı kadar yoğurt ilave ediyorum. Cıvık yoğurt ya da koyu yoğurt olabilir, fark etmez. 100 gram tereyağı ilave edeceğim ama ben tereyağını böyle katı ilave etmeyi sevmiyorum. O yüzden bir tık ocakta sıvı hale getiriyorum. Öyle ilave ediyorum. Çünkü elle direkt dalmadığım için, direkt yoğurma formu olmadığı için, kaşıkla daldığım için böyle daha kolay oluyor diyebilirim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker ve bir tık kıtırlık katsın diye de 1 yemek kaşığı sirke ilave ediyoruz. Ondan sonrasında 2 paket kabartma tozu ilave edeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Lütfen denerseniz de mutlaka denedim, şusu eksik, busu eksik ya da şusu fazla diye ilave edebilirsiniz. Rengi sarımtırak olsun diye 1 su bardağı mısır unu ve üzerine de toplamda 4 su bardağı unu ilave edeceğim ama kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Öncelikle bir kıvamını bulması için kaşıkla karıştırıyorum. Cıvık geldiği için yavaş yavaş un ilavesine devam ediyorum. Dediğim gibi kontrollü olarak devam ediyorum. Çünkü kontrol etmezseniz ve daha yoğun kıvam olursa un un kalıyor ya da un tadı alıyorsunuz, çok kötü oluyor. Ben bundan çok haz etmiyorum. Edenleri de zannetmiyorum. Milletin de haz edeceğini zannetmiyorum daha çok. O yüzden güzelce önce kaşıkla kıvamını buluyorsunuz. Daha sonra elleriniz yapış yapış olmasın diye kıvamı aldıktan sonra elinizle dalıyorsunuz. Ben bu kadar yumuş yumuş bir hamur görmedim. Hayatımda yoğurduğum en kolay, en güzel, en yumuş yumuş hamur diyebilirim. Gerçekten çok tatlı. Mandalina büyüklüğünde alıyorsunuz. Normal bir şekilde yuvarlıyorsunuz. Daha sonra üzerine bastırarak açıyorsunuz. Çok fazla açmanıza gerek yok. Poğaça yapıyoruz. O yüzden hafif bir şekilde açtınız diyelim çay tabağı kadar. Ortasına istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben de tulum peyniri vardı. Bu tulum peynirleri çok güzel oluyor. Sarıları daha güzel oluyor. Konya tulum olarak geçiyor ama ondan yoktu. Kayınbabam beyazını almış. <laughs> O yüzden bunu kullandım. Üstünü şimdi güzelce kapatıyorum. Çok rahat kapanıyor. Merak etmeyin. Sadece peyniri fazla ilave etmemeye çalışın. Çünkü yarılma olasılığı çok yüksek. Elinizin içine alın. Küçükçe şöyle bir yuvarlayın. Şeklini şemalini verdikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine yerleştirelim.
Ben bu boyutlarda 24 tane çıkardım. Daha fazlasını da çıkarabilirsiniz. 1 çay kaşığı kadar o yumurta sarısını bıraktığımız sarının üzerine pekmez ilave ediyoruz. Karıştırıp poğaçaların üzerine yumuşak fırçayla sürüyoruz. Hepsini sürdükten sonra üzerlerine susam geçiyorum. Çörek otu da kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Bıçakla çarpı bırakıyoruz. Direkt bıçakla üstüne de bastırabilirsiniz. Böyle çekerken birazcık kayıyor. Hepsine çarpı bırakıyorsunuz ve oralardan peynirler taşıyor. Çok güzel görünüyor. Şimdi pişince göreceksiniz. Bir 19-20 dakika civarı pişmiş oluyor. Fırınım yeni olduğu için benimki fazla alevli. <laughs> Çok çabuk pişiriyor. Yani 20-25 dakikada da eski fırınlarda pişirebilirsiniz. Poğaça şeyken, sıcakken efsane güzel bir tadı var. Soğukken de bu pastanelerden aldığımız dereotlu poğaçaların tadına benziyor. Kıtır poğaçaların tadına benziyor. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Eşim de çok beğendi. Kesinlikle denemenizi istediğim, <laughs> kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Afiyet bal şeker olsun.